Değişen dünyada
Bu çocuğun her şeyi değişmiş, bir bakışları değişmemiş.
Erdoğan'ın sır kutusu, sır küpü olarak bilinen Hakan Fidan kimdir?
Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan.
Adı Hakan Fidan. Görevi eski MİT müsteşarı. Siyasi güçlere sahip bir Türk süpermeni. Kağıt üzerinde bir devlet memuru gibi gözükse de başbakanın yanında dünyanın süper gücünün başındaki isim Obama ile masaya oturacak kadar güçlü bir isim. Türkiye'nin dış politikasında da söz sahibi. Suriye politikasından Mısır'a kadar pek çok gelişmeyi, savaşa girilip girilmeyeceğine bile karar veren ekibin arasında yer alıyor. Hakan Fidan gerçekten bürokrat bir süpermen. Dokunulmazlık deseniz dokunulmazlık, güven deseniz güven. Her şey var. Tam bir sır küpü. Hiçbir şey söylemiyor. İşin garibi hakkında da neredeyse hiçbir şey bilinmiyor.
Artık KGT benim.
Efendim, devlet geleneklerimiz buna...
Devlet de benim. Gelenek de benim. Yenilik de benim aslanım.
Kamu Güvenliği Teşkilatı diye bir birimin başıymış. İstihbaratçı mı müdürüm? Ağa babası.
كيف بتعمل هذا الشيء يا أورهان؟ مو نحن كافحنا مع بعض مشان هذا الوطن؟ مو تعرضنا لنفس الرصاص مشان يبقى هذا الوطن؟
Artık sanıyorum Türkiye'de herkes savaşların cephe savaşı şeklinde olmadığını anladı. Peki ama Türkiye bölgedeki bu petrol kapışmasını sadece seyredecek mi? Bir politika geliştirmeyecek mi?
Türkiye'nin bir politikası vardır ve onu harfiyen uygulamaktadır. Amerika daha 50 yıldır Orta Doğu'da. Biz ise 1000 yıldır.
İhanet.
Büyük devletler ihanetlerle yıkılmaz aslan.
Ama büyük devletler ihanetlerle küçülür. Mesele ben, o şu bu meselesi değil. Ben mühim değilim. Canımı alırlar olur biter. Aslan gider, kaplan gelir. Ama ihanet içindekiler nasıl evlatlarını düşünüyorsa ben de vatan evlatlarını düşünüyorum. Onların 2-3 evladı varsa benim 70 milyon evladım var.
Böyle düşünmek bizler için erdem değil, olağandır. Böyle düşünmemek gaflettir.
Öyle adamlar ölümden kaçmaz. Ölümle yaşar.
2000 senelik geleneklerimiz var. Fatih Sultan Mehmet bir karar verdi. Devlet mi, aile mi? Devlet için kendi kanından olanlardan vazgeçebilme kudretini taşıyordu. Ve devlet dedi.
Ben ki sultanların sultanı, hakanların başı, krallara taç giydiren Allah'ın yeryüzündeki gölgesi ve atalarımın fethettiği Akdeniz'in, Karadeniz'in, Anadolu'nun, Karaman'ın, Sivas'ın, Zülkadriye'nin, Diyarbakır'ın, Kürdistan'ın, Azerbaycan'ın, Acem'in, Şam'ın, Halep'in, Mısır'ın, Mekke'nin, Medine'nin, Kudüs'ün, Arabistan'ın ve Yemen'in ve de ateş saçan mızrağımın ve zafer getiren kılıcımın gücüyle sahip olduğum nice ülkelerin sultanı ve padişahı olan Sultan Süleyman Han.
Analistlere göre Fidan, uzun yıllardır Türkiye'nin çevresindeki sahada belirleyici olduğu politikaların asıl uygulayıcısı olarak koltuğa oturdu. Hakan Fidan'ın ismi geçmiş dönemlerde de Dışişleri Bakanlığı için geçiyordu. Bir önceki seçim sonrasında da bu koltuğa oturmasına kesin gözüyle bakılıyordu. 28 Mayıs'ta yapılan Cumhurbaşkanı seçimliği sonrası Fidan'ın ismi yine gündeme geldi.
Bu kez eskisinden farklı olarak Süleyman Soylu'nun koltuğu yani İçişleri Bakanlığı veya tüm savunma ve güvenlik bürokrasisinin bağlı olacağı Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı için ismi anılıyordu. Hakan Fidan Dışişleri Bakanı olarak atandı. Analistlere göre uzun yıllardır Türkiye'nin çevresindeki sahada belirleyici olduğu politikaların asıl uygulayıcısı olan koltuğa oturmuş oldu. Biyografisi hakkında bilinenler sınırlı olsa da var olan bilgilere göre 1986'da Ordu'da astsubay olarak görev yapmaya başladı. Muhabere İstihbarat Astsubayıydı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bir dönem Almanya'ya gönderildi. Oradaki NATO karargahında süratli reaksiyon kolordusunda 3 yıl görev yaptı. Aynı dönemde üniversiteye gitti. Siyaset bilimi bölümünü tamamladı. 2000 yılında da OYAK Genel Kurulu'na üye seçildi. Bir yıl sonra ise ordudan emekli oldu. Fidan akademik kariyer için önce Bilkent Üniversitesi'nde yüksek lisansa başladı. Kendi alanında konu çalıştı. Yani istihbarat. Tez başlığı dış politikada istihbaratın yeri. Aynı üniversitede ara vermeden doktoraya devam etti. Çalışma alanı yine uluslararası ilişkilerdi. Bu kez tez konusu daha farklı nitelikteydi. Bilgi çağında diplomasi, enformasyon teknolojilerinin uluslararası anlaşmalarının doğrulanmasındaki rolü. Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın tez merkezindeki verilere göre Hakan Fidan, 319 sayfalık bu başlıktaki teziyle 2006 yılında doktor unvanını aldı. Tezindeki temel argüman, bilgi devriminin mevcut uluslararası anlaşmaların doğrulanmasında kayda değer bir etkisi olduğuydu. Bu argümanı desteklemek için bilgi devrimi ile uluslararası ilişkiler arasındaki ilişkiyi ele alıyordu. Fidan'ı 1997 yılından bu yana tanıdığını belirten ODTÜ öğretim üyesi ve Dış Politika Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Hüseyin Bağcı'ya göre uluslararası ilişkiler doktorası yapan bir ismin Dışişleri Bakanı olması önemliydi. Fidan yüksek lisans döneminde Avustralya'nın Ankara Büyükelçiliği'nde siyasi ve ekonomik danışmanlık yapıyordu. Doktora eğitimi sırasında ise Türk İşbirliği ve Kalkınma İdaresi Başkanlığı'na getirildi. Bu görev ileride devlet içinde daha etkili pozisyonların kapısını açtı kendisine. 2007 yılında bu görevden ayrıldı. Daha kilit bir görev olan Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığına atandı. Görev alanı ise uluslararası güvenlikti. Yani hem askerdeki görev alanlarına hem de akademik kariyerindeki çalışma başlıklarına uygundu. Siyaset ve Dışişleri Başkanlığı bürokrasiyle bu dönemde tanıştı. Başbakan Erdoğan'ın yurtdışı gezilerindeki temel isimlerden biri olmuştu. Bu sırada Dışişleri Bakanlığı ile Başbakanlık arasında adeta köprü görevi görüyordu. Daha kilit görevler için adı geçmeye başlamıştı. Bunlardan biri de Cumhurbaşkanı Genel Sekreterliğiydi.
Dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün kendisini bu göreve istediğini biliyordu. Ama o başka bir kurumu tercih etti. Doktora tezinde de örnek vaka olarak çalıştığı Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'na gitti. Profesör Doktor Hüseyin Bağcı, Fidan'ın devleti iyi bilmesi nedeniyle Dışişleri Bakanlığı için doğru bir tercih olduğu görüşündeydi. Bağcı, TİKA'dan bu yana devlette görev yapıyordu. Müsteşar yardımcılığı görevinde bulunmuştu. Devlet deneyimi çok yüksek, devletin bütün işleyişine hakim bir isim diyor. Fidan daha 2 yıllık Başbakanlık Müsteşar Yardımcısı iken çözüm sürecinin öncüsü olan ve devlet görevlileriyle Kürt siyaseti arasında sonradan Oslo görüşmeleri olarak adlandırılacak olan görüşmeler vardı. Görüşmeleri dönemin Milli İstihbarat Teşkilatı yöneticileri yürütüyordu. Fidan'ın bu görüşmelere dahil olması ona teşkilat başkanlığının yolunu açtı. 16 Nisan 2010'da MİT Müsteşar Yardımcısı olarak atandığında bir sonraki müsteşar olacağı belliydi. Fidan 38 gün sonra da Emre Taner'in yerine MİT Başkanlığı koltuğuna oturdu. Profesör Doktor Hüseyin Bağcı'ya göre Fidan'ı istihbaratçı olarak tanımlamak büyük haksızlık olur. Çünkü Fidan MİT'in bütün kademelerinden geçip başkan olan bir isim değil. Öyle olsaydı o zaman denilebilirdi. Devletin başka başka kademelerinden de görev yapan bir isimdi. 55 yıllık yaşamının sadece 10 yılını istihbaratta geçiren bir isim. Ona istihbaratçı dediğimizde geriye kalan 45 yılı için ne diyeceksiniz? İstihbaratçı değil de istihbaratçıları yöneten demek daha doğru olur. Futbolcu olmayan bir ismin futbolu çok iyi öğrenip teknik direktör olması gibi. Ama istihbaratın başındaki bir ismin Dışişleri Bakanı olması iyidir. Örneğin Putin istihbaratçıydı. Bizim tarihimizde de örnekleri var. Tersi örnekler de var. CIA'nın başında şu anda bir diplomat var. Bizde de MİT'in başına bir akademisyen olan İbrahim Kalın geldi. Uluslararası İlişkiler ve Güvenlik uzmanı Profesör Doktor Sait Yılmaz ise aksi görüşte. Yılmaz'a göre istihbarat farklı. Uluslararası siyaset farklı bir alan. İkisi de devlet için önemli ancak istihbaratçı bir ismin Dışişleri Bakanı olmasının artı faydası olmaz. Hakan Fidan 15 Temmuz darbe girişimine kadar yaşananların ilk işareti olarak yorumlanan 7 Şubat 2012 MİT krizinde ifadeye çağrıldı. Asıl amacın Fidan'ın tutuklanması olduğu ileri sürülürken kanunda yapılan değişiklikle MİT mensupları hakkında cezai soruşturma açılması başkanın iznine bağlandı. Profesör Doktor Hüseyin Bağcı'ya göre MİT'in başkanları her zaman başbakan ve cumhurbaşkanlarının en yakınlarındaki isimlerdir. Cumhurbaşkanını ilk gören kişidir MİT.
İstihbaratın başındaki kişi Cumhurbaşkanı'na briefing verir. Bu ABD'de de böyledir, İngiltere'de de. MİT krizini hatırlayın. Erdoğan ameliyat olacağı sırada Fidan hemen kendisine ulaşıyor ve olayı anlatıyor. O zaman başbakan olan Erdoğan da MİT'e yaklaşan olursa vurun talimatı veriyor. Fidan son 10 yıldır Rusya'dan Macaristan'a, Libya'dan Kıbrıs'a, ABD'den Ukrayna'ya kadar Türkiye'nin içinde veya merkezinde yer aldığı dış politika denklemini oluşturan isimlerden biri. Bu süreçte sık sık Hakan Fidan ve eski Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Türkiye'nin dış politikasını perde arkasında yürüten ve yeri geldiğinde sahada uygulayan isimler olduğu, Mevlüt Çavuşoğlu'nun ise daha çok bu üretilen politikanın diplomasideki karşılığı olarak kaldığı yorumlara yapıldı. Hüseyin Bağcı da aynı görüşteydi. Fidan son 10 yılda Türkiye'nin bütün dış politikasının içerisinde yer aldı. Türkiye'nin dış politikasını belirleyenlerden bütün sistemi de biliyor. Dış politikanın yeni uygulayıcısı olacaktır. Fidan'ın Dışişleri Bakanlığı'nda Türkiye'nin dış politikasında nelerin değişeceği sorusu önemli hale geliyor. Profesör Doktor Sait Yılmaz'a göre Türkiye'de dış politikanın merkezden ve tek elden belirlenmesi nedeniyle önemli bir değişimin olması söz konusu değil. Yılmaz ciddi anlamda devlet mentalitesinin değişmesi gerektiğine vurgu yaptı. Türkiye'de ABD-Rusya denkleminde sıkışmış durumda. Yani yeni açılımlara ve yenilikçi bir zihniyete ihtiyaç var. Dış politika iflas etmiş durumda. Bu boşluğu Suudi Arabistan, İran doldurmak istiyor. Suriye ile ilgili politikada da kökten değişim lazım. Türkiye'nin Suriye'de en önemli politikası terör örgütüne toprak verilmemesini sağlamaktır. Bunu da sağlayacak kişi Esad'tı. Ama Türkiye onun yerine ikinci, üçüncü kişilerle görüştü. Profesör Doktor Hüseyin Bağcı ise Fidan'ın ve yeni bakanların gelişinin Türkiye'de değişimin göstergesi olduğunu belirtti. Bağcı, Fidan'ın da gelişiyle dış siyasetteki çatışmacı söylemin yerini işbirliğinin alacağı görüşünde. Suriye konusunda, Yunanistan konusunda, AB politikalarında ve göç meselesinde bu kadar deneyimli bir ismin bakan olması Türkiye için çok önemli. Türkiye yeni dönemde bölgesel bir güç olarak kalmayacak. Jeopolitik gelişmeler Türkiye'yi Şampiyonlar Ligi'ne çıkartıyor. Yani küresel güç yapıyor. Türkiye şu anda hem bölgesel hem de küresel bir güç. Fidan yeni dönemde denge politikası yürütecektir. Türkiye yeni kabine ile dünyayla çatışmaya değil işbirliğine gidiyor. Ekonomide de böyle, savunmada da. Fidan uluslararası ilişkilerde denge politikası yürütecektir. ABD ile de İngiltere ile de ve Rusya ile de serin sularda gemi yürüten bir isim olacaktır. Hakan Fidan'la Türk dış politikası sakin olacaktır.